Bir yandan Marshall Planı'yla savaşta yıkılan müttefiklerini ekonomik olarak ayağa kaldırdı, diğer yandan NATO'yu kurarak sağlam bir askeri ittifak oluşturdu. Ve Bretton Woods sistemiyle de küresel ekonominin kurallarını yeniden yazdı.
Ve böylece tarihe Soğuk Savaş olarak geçecek o uzun dönem başladı. Bir tarafta Amerika'nın liderliğindeki liberal ve demokratik dünya, diğer taraftaysa Sovyetler Birliği'nin komünist bloku. Dünya, on yıllar boyunca bu iki süper gücün rekabetine ve gerilimine sahne olacaktı.
Amerika kurduğu bu yeni düzeni sağlam temeller üzerine oturttu. Birleşmiş Milletler, NATO, IMF ve Dünya Bankası gibi kurumlar, Amerikan etkisini dünyanın dört bir yanına taşıyan araçlar haline geldi. Ve tabii Amerikan doları da dünyanın rezerv parası olarak kabul edildi. Oyunun kuralları artık belliydi.
Ve takvimler 1991'i gösterdiğinde Sovyetler Birliği dağıldı. Soğuk Savaş bitmişti. Amerika bu mücadelenin galibi olarak sahnede tek başına kalmıştı. Askeri, ekonomik, kültürel, her alanda rakipsizdi.
Dünyanın rezerv parası olarak kabul edildi. Oyunun kuralları artık belliydi.
Ve takvimler 1991'i gösterdiğinde Sovyetler Birliği dağıldı. Soğuk Savaş bitmişti. Amerika bu mücadelenin galibi olarak sahnede tek başına kalmıştı. Askeri, ekonomik, kültürel, her alanda rakipsizdi. Dünya artık modern tarihte ilk defa tek ve tartışmasız bir süper güce tanıklık ediyordu. Ve bu da bizi bugüne getiriyor. Çin gibi yeni aktörlerin sahneye çıkmasıyla o tek kutuplu dünya düzeni de sorgulanmaya başlandı. Bu durum hepimizin aklına o kaçınılmaz soruyu getiriyor. Acaba Amerika'nın tek süper güç olduğu o dönem artık yavaş yavaş tarihe mi karışıyor? Vakit ayırdığınız için teşekkürler.